Ceset giyme, kürke hayır de. Ceset giyme, kürke hayır de.
Ay çok zevkliymiş ya.
Nedir o zevkli olan?
Ha İşte böyle toplaşıp böyle bağırıp çağırmak, sloganlar atmak falan.
Sen ilk defa mı slogan atıyorsun?
Ben? Yo hayır, şeyle içlikle ilk defa.
Hadi hadi. Ceset giyme, kürke hayır de. Ceset giyme, kürke hayır de. Arkadaşlar daha canlı, daha canlı. Hadi, hadi. Ceset giyme, kürke hayır de. Ceset giyme, kürke hayır de.
Beşoş.
Jüldoş, bu ne hal çıplak kobra?
Bu ne hal be?
Niye kız beğenmedin mi deri ceketimi? Bak kobra deri yılan kemerim bile var.
Çabuk soyun, şimdi yüzecekler derini.
Soyunacak mıyım?
Evet soyunacaksın.
Niye ki?
Ya bak bebeğim, e, bu mevzulara başka türlü dikkat çekemiyoruz. Biz de o yüzden arkadaşlarımla soyunma kararı aldık.
Ya senin nasıl bir arkadaşlığı anlayışın var senin ya, Allah Allah.
Sana ne lan? Sana ne benim arkadaşlarımdan? Soyunuyorsan gel, soyunmuyorsan gelme.
Ya illa soyunacak mıyım?
Oğlum bak, soyunuyorsan Ekim'e, soyunmuyorsan kime ya? Uğraştırma beni ya. Tanımam ona göre, çabuk soyun gel.
Allah'ım inşallah tanıdık birine denk gelmem Allah'ım.
Ceset giyme, kürke hayır de. Ceset giyme, kürke hayır de. Bebeğim neredeydin sen?
Ee, şey, e, çay ihtiyaç molası. <laughs>
Giyme, kürke hayır de. Ceset giyme, kürke hayır de. Ceset giyme, kürke hayır de.
İçine kürk giymiş şerefsiz. Yok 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 yok, siz yanlış anladınız beni arkadaşlar. Durum bildiğiniz gibi değil. Gerçekten durum bildiğiniz gibi değil. Ya dur, ah lan durun lan. Durun lan, durun. Lan insanlıktan çıkarmayın beni. Lan, lan, lan.
Bebeğim, sen tanıyor musun bu ekosistem düşmanını?
Ha. Ha, öyle ayıları tanımam ben, yok bilmiyorum.
İyi de jülide diyor sanki.
Yok, jüride diyor, jüride. Hani jürideki arkadaşlar.
Ha.
İyi haşat ettiler ama.
Kürk giymiş.
Ayı. Ayı işte, ne yapacaksın?
Ne yapıyorsun ya?
Aslan soğumuş. Sana fal bakıyorum.
Bak bak.
Oo! Sana yol görünüyor.
Vallahi mi diyorsun?
Bak. Aslan nereye gidiyorsun?
Yavrum yol görünüyor demedim mi? Kitapçıya bakıp döneceğim. Sen bekle.
Hayatım saçmalama, çıkar o şimdi, gel. Otur.
Ya nereye çıkıyor kızım? Bir buçuk saattir orada diyorum. Sen anlamıyorsun galiba ya.
Çıkar hayatım. Bak burada da çıkıyor. Bak yolu görmüyor musun? Bak.
Bana bak.
Heh.
Bu yangın merdiveninden kaçmış olmasın?
Bir şey soracağım. E, ya beni soran oldu mu?
Yo olmadı.
Harikasın.
Aa, ben bunları alıyorum.
Hititçe biliyor musun ki sen?
Artık mecbur kalırsak öğreniriz. Borcumuz ne kadar?
Estağfurullah. Esas bizim borcumuz ne kadar?
Ah canım benim ya. Sağ ol. Yani gene öperdim ama babam seni gebertir. Hadi ben kaçar.
Bırak gideyim Mehmetciğim, bak yani bakıp geleyim diyorum. Bak merak ediyorum çocuğu.
Aslancığım ne olur gerginlik çıkarma, çekemeyeceğim.
Gerginlik çıkarmayacağım hayatım, bakacağım geleceğim. Bak millet bize bakıyor. Abuk subuk şeyler yapma yani. Bak bakıp geleceğim diyorum yani.
Hayatım insan kitapçıda ne yapar?
Kardeşim kaç saattir kitap alıyor bu kız.
Tamam tamam hadi bak ben fala devam ediyorum.
Hı.
Bak görüyor musun?
Ah, çıktı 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 çıktı.
Ne oldu?
Çıktı çıktı çıktı. Bakma, dönme dönme oraya dönme.
E,
Görür mörür o cingözdür yani.
günahını alıyorsun kızın, gördün mü?
Paranoyağım ben. Tamam günahını aldım, üstüme gelme.
Fala devam ediyorum.
Neye devam ediyor?
Fala?
Hayır ben rahatladım. Şimdi ben bakacağım senin falına.
Aa peki.
İndir onu.
Ne oldu? Hayatım ne görüyorsun?
Yavrum ben niye yapayım ya? Astronot muyum her yeri göreyim ya? Bir dakika bir dur yavrum, bakıyorum işte. Sende şey var böyle erkekten uzaklaşma yani. Sana öyle bir muska yapmışlar böyle.
Ya.
Hani böyle fricit oluyor ya kadınlar.
Ee?
Böyle sevdiğinden uzaklaştırma böyle yani nasıl diyeyim böyle topaç suratlı böyle. Böyle kirpi saçlı, topaç suratlı böyle yüzü belirgin olan, hatları belli olan kim var? Öyle biri yapmış.
Ha.
Ama bir kısmetin var böyle kekirge gibi zıplayacaksın.
Gerçekten mi? Ee?
Samimi söylüyorum, kekirgeler zıplar ya.
Evet.
Aynı şekilde zıplayacaksın.
Hı hı.
Vallahi Mehveş çok güzel, çok ben sana söyleyeyim yani. Biraz için kabarmış ama olsun yani. O kabarıklıkları giderebiliyoruz. Karbonat gibi yani hani. Mesela keke atıyorsun da kabarıyor ya, onun gibi düşün.
Hı hı. Ay çok güzel. Ay doğmuş galiba.
At var, at var.
At mı?
O at. Normalde baktığın zaman attır o, böyle şahlanan bir at. O ne demek?
Kısmet.
Çok kısa zamanda kısmeti geçtik, kısmet vardı demin.
Ha.
Çok kısa zamanda iyi bir haber alacaksın bak. Bak şuraya iyi iyi.
İnşallah.
Bak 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 bak. Nasıl da düştün Tonga'ya be.
Hı, sıra bende.
Ha? Yavrum manyak mısın? Burada olur mu? Tamam işte yani. Her şeyin <laughs> çıkartıyorsun. Tamam eve gidelim yapalım. Ben utanırım öyle.
İyi mi? Tamam.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.